Evet arkadaşlar, bugünkü kanalıma hoş geldiniz.
I need a weapon.
Bugünkü kanalımızda yanımızda kardeşimiz Can var. Can'ın kim sıkıyor derken Hüsamettin sıkıyormuş.
Ben.
Nerede Can sıkıyor.
Arkadaşlar kanalımızda vurduğumuz rakiplerin loot ile.
Lootları girer win alacağız.
Bu kuleyi yıkalım hemen.
İnşallah 10 mermi yetermiyor. Bir tane lazım.
He.
Allah Allah. Ork verdi, severiz. Güzel.
Bu nasıl şarkı lan? Neyse biz hemen şey yap.
Molotof aldım mı lan ben?
Alırım, dur ben hemen bir şeyi kapatayım.
Yok, bomba almamışım. Molotof.
Televizyonun sesini kapattım hemen.
Tamam.
Evet.
Tamam. Oğlum ben hiçbir şeyimi aktif etmemişim. Arkadaşlar PUBG silip indirdim. Bu benim başka telefona geçtiğim için PUBG silip indirdim. Ondan kaplamalarımı kullanmayı unutmuşum.
M200.
Yani bot lan bu.
Abi vuracaksın onun lootunu alacaksın ha gidişin. Lootunu al.
Tamam alıyorum. Bot seni <laughs> Dur ilk önce botu alalım.
Ne var? Evet.
Hemen buraya bir koyalım.
Abi o da benim. Ya o da benim.
Hüso!
E ben kimim?
Ya dur.
Dur.
Gel bir tane daha adam var. Leşlerini alacağım.
Nerede sıkıyor?
Ya
Sen leşlerini al, ben o adamı öldüreyim.
buradadır ha. Allah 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 Allah.
Oğlum adam nerede?
Dur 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 dur, lootlanma oğlum. Bak şimdi benim bu yoktu, bu da yoktu bak.
Abi şimdi otomatik toplamayı kapat.
4x ondan çıkardım. Lazeri falan attım.
Ben otomatik toplamayı kapattım.
Al şunları. 20 TL benim hakkım. Nedenini söyleyeyim çünkü 20 TL zaten ben şeyde vardı, o adamda almıştım.
Her şeyimi attım.
Nerede toplama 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 kapat. Artık bir şey toplamaz. Yelek 2 kapsın var. Çok güzel, severiz. Severiz, severiz, severiz.
Abi ben bıçağını da at.
Neden? Bıçak neden? Oyunu veriyor.
Sevgiyi. Yeni para kaplaman hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol.
Çıkartmışsın.
Eyvallah ya, zar zor çıkardık.
Abi adamda ne varsa hepsini topladım ha.
Güzel. Lazer.
Uzi ile AK varmış. Abim bana biraz loot.
Ha.
Seviye 2 bu.
Sen de bunları lootlayabilirsin.
Tamam.
Lan benim seviye 2 nerede?
I got supplies.
Ha, tamam al lan. Al al.
Seviye 2 yeleğini ben aldım.
Al. Ben de böyle.
Bu adamlardan çıktı değil mi?
Hı hı.
Oto salayım.
Oğlum adamlarda 5 kit topladım bu arada.
Tamam abim, şimdi lootlandık güzel şeyden.
Şimdi bence etkinlik alanına gidelim.
<clears throat>
Kardeşim sen bir üst katta gidip gelsen. Arabaya bin, üst kata gidip gel. Sussunlar. Gel bin arabama.
Tamam. Abim susturdular zaten. Şimdi nereye gidiyoruz?
Vallahi bir yere gideceğiz.
Şimdi gel bak. Kesin Pochinki ya da şey doğrudur.
Yok ya, bence etkinlik alanına gidelim. Anam tövbe estağfurullah. Markete gidelim. Market bence gitmeyelim. Şu an markete gider miyiz?
Evet.
Gitmeyelim. Arkadaşlar sallallahu aleyhi.
Aziz Allah.
Arkadaşlar bu arada hani vuruyoruz, onun lootunu bırakmamıza gerek yok yani istediği yani vuruyorsa yani biz farklı, onlar farklı baba.
Evet. Evet. Sonuçta vuruyor. Şimdi Pochinki'ye gidelim mi?
Yok bence ya şeye gidelim.
Tamam gel etkinliğe gidelim.
Tamam.
Ölürsek ne olacak?
Ölürsek doğma bilme hakkımız var ki.
Peki, abim önümüzde adam var.
Eziyorum.
Vuruyorum ben. Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Gel bir dur dur bıçakla. Mermimiz sınırlı.
Tamam. Aga yoksa yapmaz aga.
4 ise alayım mı? Sen al ya da.
Dur ben sana vereyim.
Sen al sen al.
Gel ben sana vereyim. Al.
Adam adam. Ananı gerçek ha.
Adam nerede?
Araba bu arada.
Biliyor.
Aga ben bu dürbünü açamazsam vuramıyorum ki.
Ezdi beni, ezdi beni.
Tamam geliyorum. Yanına geleceğim de dur.
Ben arabanın eve gire, ben eve giriyorum.
Gir sen eve.
Bir tane de sağlık çantam var. Tam ezmesin yoksa öldürürüm o adamı. Dikkatli ol, evin içine gir. Bu pembe evin.
Gel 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 gel.
Üst kata çık.
Gel aldım sırtıma. Kapıyı kapattım, ben kapattım.
Kapattım kapıyı. Haydi. Kurtar hemen.
Sus sus sus. Kit vereyim mi? 5 tane var.
Bende var, bende var. Bir sürü var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam. Bir şey olmaz, siktir et.
Evet bana.
Dur, Allah.
Adamları ne kadar vurdum ölmediler. Neyse ben dalalım mı? Gel.
Bana 4x'i ver.
Dur adam geliyor. 4 kişi ben sana verdim mi? Nerede lan bu?
Vurdum ona. Bir tane daha yürüyor derken yok, yürümüyor.
Birisi burada benim yanımda, ben gidiyorum dalıyor.
Mia beni ezmişti.
Mia'yı yumrukluyumdur. Manevra cihazını alayım mı?
Al al sen al.
Tamam hemen. Tamam.
O Mia nerede? Burada. İkisinin lootunu alıyor.
Al.
AK mermisi bayağı çok veriyor. M200'ünü aldım adamı. Uzun mermilerini de atabilirim.
Yeter lan.
7 kit olmuş lan. 3 tane bıraktım.
Bırakamam. PUBG düzeltmiş lan bu hatayı.
Şimdi bunda da manevra tez şeyi var. Cihazı.
Oğlum gel lan.
M7 mi AK mi?
He?
M7 mi AK mi?
M7 AK ya.
Tamam.
M7 çok sekiyor ya. Nerede AK?
Tamam, AK ile M200 oynuyorum ben.
Tamam.
Sen?
Ben AK'le Thompson oynayacağım gibi geliyor oyun sonuna kadar.
Evet, güzel.
Bu arada kaç TL'm var?
Güzel öldürdük. 18.
Bana versene, benim 41 TL'm var.
41 mi, gel vereyim.
Ver. Kasıyor bu arada, adam gelebilir. Ananı satayım. Söylesene rezonun içindeymiş siz. Öldüm ben bu arada.
Abim öldük. Evin içine gir. Hemen.
Bir kere rütbeli kasıyorduk arkadaşlar. Rezon tam başımıza düştü.
Rezon'a öldük. Evet, arabayla gidiyoruz bir de. Gitti gitti. Abim araba.
Gidiyoruz galiba.
Nerede lan bu araba?
Seni tek gördü değil mi?
Abim adam hile gibi lan.
Onu ben vurayım. Nerede o?
Onu ben vurayım mı?
Onu ben vurayım.
Nerede lan?
Buradaymış.
Tamam. Ben vurdum arkadaşlar onu.
Arkadaşlar ben gidip geliyorum.
Abim dur, ben de videoyu durdurayım hemen. Hemen videoyu ben de dur.
Arkadaşlar başlattık hemen.
Evet.
Su içmeye gittim. Bizim arabaları patlattılar mı ya?
4x yok lan.
Yanlışlıkla benim.
Patlattılar.
Bizim arabayı patlattılar mı? Yo, patlatmamışlar.
Senin kaç kill?
Benim 6.
7 mi? Benim 4.
Gel.
Dur.
Bir etkinliğe gidelim oğlum. Çok güzel öldürdük.
Ya gideriz. Benim yeleğin canı az.
Değil mi?
112 şeyi kalmış.
Bence güzel öldürdük ama biraz daha adam lazım. Bulut bize yetmeyebilir.
Bulut hiç yetmez bana. Sadece DP'mde bir sürü mermi var.
Oğlum zaten 59 TL'miz var.
50, 59 mu? Bende 8 TL var.
Market yapmayalım.
67 TL'miz oluyor. Gel ben arabaya 8 TL'ye atayım.
Tamam.
Yerleştirdim.
Tamam. Aldım 67 TL'yi.
Etkinliğe gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ölürsek zaten Zaten lootumuzu da alırız.
Canlanmamız var. Şimdiden gördüğüm adam var. Tam da trenin olduğu yerde. Evet. İki kişiler.
Ne dersin, bulaşalım mı?
Kaç kişiler? Evet, iki.
Bulaşalım mı?
Bulaşırız, dur. İkisini gördüm.
Neredeler?
Şunun arkasındalar. Gördüm birisini. Sarı mumyalı.
Yemin et.
Gel dalıyoruz. Bir.
Dur oğlum.
Yanıma gel.
Sen yanıma gel. Adamlar nerede?
Abim adam önümde önümde.
Benim de önümde, dur.
Aferin, tam öldür.
Sarı mumyalı aynen.
Sarı mumyalı değil mi?
Değil.
Tamam dur.
Adamın lootunu ben alabilirim. Sen de diğerini vurdun ya. Ben alayım mı öldüremezsen? Adam Godzilla'lı. P90'ıdır ha.
Bana ne amına koyacağım ha.
<laughs>
<laughs> Abim adam atladı.
Yemin et. Nerede? Yardıma gel, adam nerede?
İki kişiler.
Adam nereye atladı lan?
Bilmiyorum nerede olduğunu. Al MG'yi. Birisi de arkama atladı. Gel kaçıyoruz. P90'ı gel al.
Bunda AVM var, dur. Bak, Dur.
Alırım ben.
Şu an ne yapacağız biliyor musun? Dur bekle. Ben AK'yi temeli atıyorum. Ben de Thompson kalacak şu an. Dur dur. MG ile P90 var mı sende? Dur. İkisi de botmuş ya.
Nasıl? Ha, botlar mı?
He valla. Benim vurduğum bot. Ölmedi mi lan bu? Öldü.
Alayım bu adamın lootunu.
MG'yi bana vereceğim mi?
Sen P9 al.
Pinay ben sevmiyorum aga ya. P90 oynamayı seviyorum da oynamak istemiyorum.
Bende MG var.
Tamam sen.
P90'ın 206 mermisi var.
Oğlum paylanço maskesi var. Bir takalım.
Nasıl bakayım? Bu maskaralı değil mi lan? Değil.
Hayır boş ver ya. Benim P90.
3 adam var ha.
Oğlum ben Pina'nı sevmiyorum ki ben P90'ı.
sıktım
Sen nerede AVM?
Bende. Vereyim mi?
Yok yok.
Gel gel vereyim.
Yok yok, sende kalsın.
Abim önümüze atlayan galiba bot değil.
Ne yapayım?
Tam gel MG'yi vereyim.
Yok yok.
Gel gel.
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 Yok yok oğlum tamam lan.
Gel gel.
İş hemen uzatıyor. Bu arada ilk işin sama fişek atabiliriz.
Kaç TL'nin var?
82.000 TL. Ananın amı.
Sen saklan kutuna.
Çabuk! Adam oradadır ha. Nerede oldu? Bak orada orada.
Nerede?
Watch out!
Tamam ben vururum.
Herhalde orada ya.
Bomba atayım mı?
Hatta dur ya oğlum, ben hemen geri basayım. Cama basayım da yelek almamışım. Arkadaşlar bana yelek borçlusunuzdur. Adamın yeleğini almam lazım.
Adam nerede lan bu? Gördün mü? Onu görmemiz.
Ananı ya.
Önde mi?
Evet önde. Sen gel beni kurtar, beni kurtar.
Gel buraya.
Geldi geldi geldi.
Gördüm.
Sen tam beni kurtar hadi yavaşça. Öldük ya. 4 kişi oldu.
Ya kaldırmamız var. Bıçak atacak da.
Ben sana MG3'ü bana ver dedim aga ya.
AMV'yle bütün lootlarımızı aldı ya. Burada vurdu değil mi bize?
Evet evet.
Gidelim mi?
Gidek. Ya amına ya. Of ya arkadaşlar ya. Bu
Boş ver, boş ver.
ya alamazsak bizi vurursa direkt.
Ya vurursak biz onu?
Vuramayız oğlum biz. Oyun alan bir de burada bitiyor ya. Aga P90 vardı. Fişek.
Öldürürüz.
Adamda P90 var ha.
Adamı arkalarsak ben o P90 adamı M200'e nasıl vurdum?
Yani. Bottu.
O P90'lı.
Ben öldüm atlar atlamaz.
UMP'm var.
Benim skaler 5 kişi oldu.
Bir şey almadım ha.
Benim lootum orada, ben alabilirim de lootumu. Almaya korkuyorum işte.
Birisi çıktı girdi. No. Abim gel.
Ananı satayım.
Yanıma gel.
Çabuk çabuk.
Geldim. Geldim.
Tam yere uzan. Maskaralı setli. Bunu vuramadık ya bizi, neyse.
P90'ı firavun.
Ya ne yapalım oğlum ya?
Neyse arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.
Diğer tura geçelim.